Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Aquapark'a gideceğiz. Şu anda annemle babam bir saat sonra gideriz dedi ama yarım saat oldu. <laughs> Biz şimdi kuzenlerimle birlikte sürpriz yapacağız onlara. Şimdi gidelim diye inat edeceğiz. Yani tutturacağız. Şimdi ilk öncelikle annemin yanına gidiyoruz. Anne! Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Ay tamam. Hem babanızı ikna edin, gidelim o zaman. Tamam anne. Annemi ikna etmeye başladı. Baba, Aquapark'a gidelim. Aa, çanta neden uçuyor? Baba sen neden uçuyor? Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Aquapark'a gidelim. Tamam, annenizi ikna ettiniz mi? Annenize sor. Sorduk. Tekrar sor. Sorduk. Tekrar sorun. Sorduk. Tamam gidelim o zaman. Şunu kapatalım. Tamam o zaman yukarıda hazırlıklarımızı yapalım, gidelim. Ok. Anneniz... Hadi gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hazırlıklarımızı yapacağız. Yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi oraya gideceğiz ama kuzenlerime de maalesef almamız gerekiyor. Ve şimdi gidelim. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Biletimizi. Tamam burayı hallettik. Şimdi biz giyinip geliyoruz. Arkadaşlar giyindik şimdi. Şimdi biz bir daha yeni geldiğimiz için tam bilmiyoruz. Bakalım. Yok biz buraya deriz. Biz en iyisi. Ben neden bugün konuşamıyorum? En iyisi biz ikinci kata çıkalım. Hadi çıkalım.
Hı? He. Ha, ben de geldim. Beni unutmayın. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bakınalım. Burası bize uygun değil. Aa! Biz girdik. Sırılsıklam. Ay. Bir saniye. Burası da yemek yeme katı gibi düşünelim. Kapandı. Şimdi üçüncü kata geçelim. Artık bir zahmet oradadır diye düşünüyoruz. Üçüncü kata. Evet arkadaşlar, şimdi geldik üçüncü kata. Üçüncü kat. Evet. Tam istediğimiz gibi. Biz şuraya koyalım bunları. Tamamdır. Kim ilk önce kaydıraktan kayacak? İlk önce ben kayacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, ben buradan kayacağım. Bu kaymadı. Uhu, çok güzel. Ay, şimdi kim kayacak? Ben. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben kayacağım. Kuzenim buradan gelmişti. O yüzden ben de buradan geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Çok eğlenceliydi. Şimdi kim? Ben kayacağım. Evet. Evet. Ben de buradan kayacağım. Kardeşimle kuzenim oradan kaydı. <gasps> Uy. Ne suratım su oldu ya. Şimdi kim kayıyor? Ben kayacağım. Bu sefer de ben kayıyorum. Evet. Çok güzel. Oh, artık ben kayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kayıyorum. Ya da kayamıyorum. Şükür ya. Şükür geldim. Kimler dondurma ister? Ben. Tamam, ben dondurmaları alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi dondurmalarımızı aldık ve şimdi yiyeceğiz. Oh, çok güzeldi. Şimdi nasıl, ne yapacağız? Yine kayacağız. Ha? Hayır. Evet, neden? Ay. Hay. Neden kaldık? Ay, neden kaldık? Tek ben mi buradan kaydım? Evet. <laughs> Ay. Evet mi? Herkes oradan kayar diye düşündüm, değil mi? Bu ne? Habla! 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 Ay ya. Bu videomuzda bu kadardı ve biz şimdi eve dönelim. Görüşürüz. Arkadaşlar, bu arada 89 abone olduk. Ne olursunuz 100 abone olun. 11 abone kaldı. Yani gerçekten çok heyecanlıyım. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.